İyi akşamlar arkadaşlar. Hazırsak hocamızın maç sonuçlarıyla başlayabiliriz. Let's start.
To congratulations to Gaziantep for game. They win. I think difference with them and us. They score goal. We are not. I think first 35 minutes we have 3-4 situation and we was good. We don't score and after same we score stupid goal from transition when we make offside or from penalty. This is change game, and I think we start good. We have good energy. We was good in press. After second half, we try to change something, to change system, to play with two striker, but they score same from transition and game was finished. They have quality, and I think if we score first goal, we will speak maybe today about best game from Kayserispor, but this is football. We are in bad situation, but only we together, players, we need, and me like coach, need to work more and to try to get points.
Öncelikli olarak Gaziantep'i tebrik ederek başlamak istiyorum galibiyetlerinden dolayı. Bugün ilk 35 dakikada bizim aslına bakarsanız 3-4 tane pozisyonumuz vardı. Bugün farkı yaratan rakibimizin ilk golü bulması, bizim girdiğimiz pozisyonları değerlendiremememiz oldu diyebilirim. Tabii penaltıyla ve offside yapmaya çalışırken, rakip offside'a düşürmeye çalışırken yediğimiz geçişteki aptalca gol diyeceğim. Bunlar olunca tabii haliyle 2-0 geriye düştük. İkinci yarıda çift forvete geçtik. Oyunsal anlamda bazı değişiklikler yaptık. Ama rakibimiz geçişten 3. golü buldu ve maçı bitirdiler. Futbol böyle bir oyun. Eğer ilk golü biz atmış olsaydık bugün belki sezonun içerisinde en iyi oynadığımız maçlardan birisi diye konuşacaktık. Ama ne yazık ki bugün mağlubiyetle ayrılıyoruz. Evet, zor bir durumdayız. Bunun farkındayız. Ama pes etmeden mücadeleye devam edeceğiz. Çalışmamız gerekiyor. Yapmamız gereken tek şey çalışıp önümüzdeki maçlara odaklanmak.